Siyasi Podcast gündemin nabzını tutuyor, haftalık olayları dinleyicisine aktarıyor. Bu haftanın en önemli konularından biri Halkların Demokratik Partisi Batman Milletvekili Ayşe Acar Başaran'ın H D P Genel Merkez önünde tehdit edilmesiydi. Ayşe Acar Başaran yayın konuğumuz olacak. Hoş geldiniz Sayın Başaran.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Dinleyicilerimizi çok bekletmeden konumuza geçelim. Çivili tehdit ile başlayalım. Daha önce bu kadar açık bir şekilde tehdit edildiniz mi?
Ya aslında sadece ben değil, bence Türkiye'nin hiçbir yerinde yani bu kadar açık bir, bir milletvekili bu kadar açık bir tehditle yüz yüze kalmadı. Ya sonuçta benzer yaklaşımları, aslında iş yerindeki duyguları biliyorduk ama bu kadar açık bir tehdide maruz kalmak gerçekten Türkiye tarihinde görülmemiş bir durum.
Peki bu tehdit sonrası neler hissettiniz?
Ben hani bu tehdit sonrasında ne hissettiğim konuda da sadece bireysel olarak kendime dair bir tehdit olarak algılamadım bunu. Biz bu, bu yönelimin aslında uzun bir süredir partimize dönük bir saldırının bir parçası olduğunu biliyoruz. iki bin on beş yılından bugüne, yani Kürt sorunun demokratik yollarla çözüme iradesinden vazgeçildiği günden bugüne sistematik bir biçimde aslında partimiz, partililerimiz saldırıya uğruyor.
Deniz Poyraz parti binasında öldürüldü. Siz genel merkezde tehdit edildiniz. Ardından İstanbul binanıza gizli girildi. Bunlar provokasyon mu?
İşte milletvekillerin dokunulmazlığının kaldırılması, milletvekillerinin tutuklanması, binlerce arkadaşımızın, partilimizin, çalışanımızın gözaltına alınıp tutulması, tutuklanması, seçim mitinglerimize konulan bombalar, il binalarımıza gönderilen bombalar, yine partili çalışanlarımızın seçim süreçlerindeki araçlarının yakılması, katledilmeye çalışılması, işte belediyelerimize atanan kayyumlar ve en nihayetinde Deniz Poyraz yoldaşımızın katledilmesi. Aslında bunlar partimize yönelik sistematik saldırıların bir parçası. O açıdan bu tehdit de aslında bu saldırıların bir parçası olarak değerlendirdik ve bir süredir aslında bu yönelimler, bu provokasyonlar devam ediyor.
Bunların bir provokasyon olduğunu ifade ettiniz. Bu provokasyonların amacı ne?
Türlü farklı biçimlerde, farklı yöntemlerde olsalar bile aslında tek bir amaçlarının olduğunu biliyoruz. Yani H D P bugün Türkiye siyasetine yön veren, yani Kürt sorunun demokratik yollarla çözüm iradesini ortaya koyan, kadın mücadelesi yürüten, ekoloji mücadelesi veren, işçinin, emekçinin mücadelesini, hak mücadelesini veren bir parti aslında üçüncü yolu ören, örgütleyen bir parti. Tam da bu nedenle aslında iktidarın saldırıların hedefi haline geliyoruz. Yani işte bu dediğim gibi fiziki o soykırım e, operasyonları, gözaltılar, tutuklamalardan işte bu tür partimizin önüne bazı kişileri gönderilerek aslında bir provokasyon yaratılmasına kadar E, Diyarbakır'da, İzmir'de, kısmen Van'da ve Hakkari'de bu provokasyonlar denendi. Bundan başarı elde edilmeye çalışıldı. İşte bazı kişiler partimizin önüne gönderilerek sanki bir hak mücadelesi veriyorlarmış gibi bir algı yaratılıyor ama biz esasında bunun bir provokasyon olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu en net bir biçimde belki Ankara'da genel merkezimizin önünde görüldü. Yine Deniz Poyraz yoldaşımızın e, katledilmesinde, işte partimizin hedef gösterilmesinde görüldü. Biz Ankara'da e, bunun provokasyon olduğunu ifade ediyoruz. Çünkü şu netti, orada eylemi yapan <laughs> kişiler aile falan değildi. Yani polis geldi, neredeyse partimizin önünde eylemci biçiminde bir kendi konumlandırması vardı. Yine e, çelengi getirmeleri, çelengin etrafında saatlerce nöbet tutmaları ve e, bizimle kişilerin, o gelen kişilerin de sürekli kendilerinin muhatap olması aslında bize net bir biçimde bunun bir iktidar ve devlet organizasyonu olduğunu gösterdi. Bu çok netti ve bu aslında buna bir provokasyon yaratmaya, partimize hedef göstermeye, kriminalize etmeye ve etrafında biriken mücadeleyi zayıflatmaya çalıştıklarını biliyoruz. İşte e, siyaseten başaramadıklarını bu tür yöntemlerle başarmaya çalışan bir iktidar.
Partiniz tehdit edenleri isim isim açıkladı. Savcılardan bir girişim oldu mu?
Partimize saldıran ve beni tehdit eden kişi aslında bütün kamuoyunun önünde, bütün kameraların önünde bu tehdidi savurdu. Ama bununla ilgili e, herhangi bir soruşturma başlatıldığına dair bir şey duymadık. Zaten bu konuda ne İçişleri Bakanlığı'ndan, ne hükümetten, iktidardan herhangi bir açıklama gelmedi. Meclis Başkanı her konuyla ilgili kamuoyuna açıklama yaparken bu konuda sessizliğini korumaya devam etti.
Diğer siyasi partiler sizlere yeterli dayanışmayı gösterdi mi?
Biz tabii ki hani birçok devrimci, sol sosyalist partiler, örgütler, kadın örgütleri, kadınlar açıklama yaptı ama bunlar yeterli mi derseniz tabii ki değil. Çünkü ana muhalefet partisi benim meclisteki partilerin birçoğu bu konuda biraz daha sessiz, daha temkinli bir yaklaşım sergiler ama şu tehlikeyi görelim. Bugün e, meclisin üçüncü büyük partisinin milletvekiline bu kadar pervasız bir biçimde tehdit edenler e, mutlaka diğer partilere dönük de bu provokasyonları, bu saldırıları gerçekleştirecekler. O açıdan bizce partiler biraz daha bu konuda ciddi <laughs> yaklaşmalı ve bu konuda daha ciddi bir refleks göstermeli.
Türkiye halklarına bu konu üzerinden mesajınız ne olacak?
Türkiye kamuoyuna, Türkiye halklarına da şunu net söylemek lazım. İktidar bir korku imparatorluğu örmeye çalışıyor. E, şu anda toplumsal karşılığı kalmadığı için bütün zor aygıtlarıyla bir dizayn yöntemine giriştiğini biliyoruz ama herkesin bu konuda daha umutlu, daha e, net bir durumda olması lazım. Başaran biz olacağız, kazanan biz olacağız ve iktidarın bu kirli e, politikaları mutlaka ama mutlaka boşa çıkacak.
Siyasi Podcast'in bu haftaki konuğu Ayşe Acar Başaran oldu. Önümüzdeki hafta yeni bir konu ve yeni bir konukla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.